Tokat'tayız. Atatürk Evi ve Etnografya Müzesi'ne geldik şu an için.
Evet.
Atatürk yıllar içinde buraya altı kere gelmiş. Silah arkadaşının eviymiş burası. Bir ailenin eviymiş ve orada konaklamış. Şu anda da o konak Atatürk adına müze haline çevrilmiş. Ee, evet.
Ailenin özel eşyaları da bulunmakta. Bayağı mükemmel eşyalar.
Evet, ben beğendim.
Evet. Ben de beğendim. Bayağı güzeldi. Yani Tokat'a gelirseniz müzeye net gelin.
Geçiyoruz, gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Tokat Arkeoloji Müzesi, Etnografya Müzesi var burada.
Hı hı.
Oraya geldik. Böyle gösterelim dışarıdan da. Tokat'ın iki müzesi de, Atatürk Müzesi de burası da.
Harika ya.
Bizi genel olarak memnun etti diyebiliriz. Hani böyle bir beklentimiz yoktu. Çünkü bakınca hani aynen öyle bakınca hani beklemiyorduk.
Tokat küçük bir yer.
Müze de güzeldi. Hani çok büyük, çok geniş bir yer değildi ama yeri yeterince doluluk vardı.
Evet evet.
Trabzon'dan çok daha iyi <laughs> müzesi olduğu bir gerçek yani şu an.
Evet evet o konuda önerilir. Net.
Görüşürüz.
Evet gençler, Amasya'dayız. Evet.
Arkeoloji Müzesi'ni gezdik. Oradan çıktık. Fosiller var, kalıntılar var. Mumyalar var. Oğuzhan çok etkilendi <laughs> mumyalardan.
Üzücü bir şey.
<laughs> Ölmek istemiyorum.
Yok, ölmek değil yani, mumyalanmak üzücü yani.
<laughs> Orada bir ailenin işte çocukları, eşi, kendisi falan olmak üzere orada mumyaları bulunuyor Amasya Arkeoloji Müzesi'nde.
Evet.
Orayı gezdik. Güzeldi bence ya, iyiydi.
Evet, fazlasıyla iyiydi.
Oranın zaten vurucu noktası mumyalar ve bence fosiller, ikisi yani.
Evet evet.
Hemen yakınında Kralkaya mezarlıkları var.
Öyle gidiyor yukarı doğru.
Buradan sadece e, Amasya'yı görebiliyorsunuz üstten. Daha manzara olarak görebiliyorsunuz.
Evet.
Yürümek çıkmak zorundasınız. Bayağı bir dik.
Evet.
Yani eksileri bunlar. Hani ilk defa geliyorsan gelinebilecek bir yer. Bu şekilde şimdi geliyoruz.
Yani. Nereye?
Teyzem. <laughs>